Tam da istediğim gibi birbirinden güzel 5 rengi geldi. Şimdi benim dolabıma da hemen renk renk eklenecek arkadaşlar. Oversize kalıp nefis bir merserize trikom geldi. Özellikle iplik yapısına bayıldım. Öncelikle şu nefis natural rengini giyindim. Bunu kesinlikle kaçırmayın. Çünkü iplik yapısını inanılmaz belli ediyor. Şöyle de göstermiş olayım. Yumuşacık, bayılacaksınız. Böyle özellikle oversize kalıp seviyorsanız kesinlikle kaçırmayın. Ben daha böyle salaş salaş kombinledim. Hiç içime sıkıştırmak istemedim. Tam formunu, kalıbını görebilin diye. İsterseniz içinize sıkıştırabilirsiniz. Hatta tight kombinleriyle de çok güzel duracak. Çünkü bakın nefis basen kapatıyor. Çok seviyorum böyle parçaları. Renkler de birbirinden güzel geldi. Şöyle hemen yakın yakın tekrardan göstereyim. Şu kol duruşunu, yaka detayını, her şeyiyle o kadar o kadar iyi bir parça ki arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmayın. Hemen bu rengimin linkini ekliyorum.